Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Diğer araçlarımı merak ediyordunuz. Onları soruyordunuz. 93 model E200. Bunun biraz kaporta işleri var gördüğünüz gibi. Ufak tefek rötuş yaptırıyoruz. Arabada bazı çizikler vardı. Bu Toros bizim ilk göz ağrımız arkadaşlar. Babam 2001 yılında almıştı. Hala kullanıyoruz ama bu araba da biraz çürüdü. Yani muayeneye daha sokmadık. Muhtemelen geçmeyecek. Yapılmayı bekliyor. Aracın durumu böyle. Yani bu araba 1 milyona yakın kilometrede şu an. 900 küsür bin. En son öyle hatırlıyorum. Şu BMW arkadaşlar. E39. Bu arabanın da ufak tefek rötuşları vardı. Boyattık. Bu aynalara ne yazık ki burada çarptılar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kırmışlar. Bunları ya değiştireceğim, yani ya tamir ettireceğim ya da yenisini alacağım. Şimdilik bekliyorum. Ya bütün fonksiyonları çalışıyor ama muhtemelen motosiklet kapaklarına vurmuş. Eğer biri bilinçli yapmadıysa. Tabii boyattıktan sonra şuraya da çarpmışlar. Bunu ben yeni gördüm. Bunu tekrar yaptırmam gerekecek. Maalesef. İstanbul'un acı gerçeği. Bu Toros'u zaten biliyorsunuz. Şu an Bordo Toros'ta kardeşimde. Arkadaşlar bu diğer araçlarla ilgili paylaşımı genelde kardeşim yapacak. Kendi YouTube kanalından. Retro Garaj. Onu açıklamalar kısmına eklerim. Yani bu Mercedes'in restorasyon süreciyle ilgili de ufak bir paylaşım yapacaktır. Güzel şeyler çıkacak arkadaşlar. O kanalı da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Böyle bütün arabalarla. Yeri geldiğinde ben de diğer araçlarla yolculuk yaptığımda kendi kanalıma yüklerim. Ama şimdilik kardeşim ilgileniyor. Arabalar İstanbul'da. Bazı işleri var gördüğünüz gibi. O yüzden o kanalı da takip edin.
Motorun durumu bu arkadaşlar. Şimdi araba tabi biraz çürümeye başladı. Ama alt tarafına zift attırmıştım. Yani altı daha sağlam. Bu üst taraftan biraz çürümeye başladı. Bu arabanın çekişi şu an hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Bütün iş şunda yatıyor. Yani onunla ilgili de bir video çekmeye çalışacağım avans ayarı yaparken. Kendim yapıyorum. Kendim yapacağım. Bulduğum ilk fırsatta bir oynayacağım arabayla. Bakalım. Yani çekişi biraz zayıf geliyor bana. Eskisi kadar iyi değil. Arabanın içini de göstereyim arkadaşlar. Bu kapı döşemelerini internetten sipariş vermiştim. Kendim taktım. Bir 3-4 sene oluyor herhalde. Bu bej rengi hoşuma gitti nedense. Koltuk kılıflarını geçen sene değiştirdim. Onları da sipariş ettim internetten. Kendim taktım. Şöyle sırtlık kısımları var. Yani ilk etapta biraz rahatsız ediyor gibi görünüyor ama alıştıktan sonra çok rahat. Çorum kaloriferi arabayı aldığımda vardı. Tabii bunların farklı versiyonları oluyor. Mesela şu kısım kapalı olan yerler de var. Öyle Çorum kaloriferi. O pek kullanışlı gelmiyor bana. Buraya bazı eşyalarımı koyuyorum. O yüzden güzel oluyor. Şuradan göstereyim. Torpidomuzun durumu gayet yeni. O yüzden güneş yanığı olmasın diye muhafaza ediyorum. Şu kolçak da çok rahat arkadaşlar. Hiçbir şekilde monte etmedim. Yani çektiğiniz zaman çıkıyor. Bunu yaklaşık bir sene önce Kayseri'den almıştım. 500 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya bir bardaklık düşündüm. Şu ön kısma. Ama vitesi 4'e aldığım zaman çok az bir mesafe kalıyordu. O yüzden şöyle bir çözüm ürettik. Şu bardaklığı iç kısımdan vidayla tutturduk. Gayet sağlam oldu. Bu şekilde kullanıyorum. Uzun yolda çok rahat.
Bu Mercedes <clears throat> 380 bin kilometrede, 385 galiba. BMW o da 380 bine yaklaştı. Bu Toros tabii şu an 90.585 ama tahmin ediyorum 490.585. Çünkü arabayı alalı ben 300 bin kilometre yaptım yaklaşık. Öncesinde de bir 200 bin kilometre yapılmıştı. Yani aldığım kişi öyle söylemişti. 2017 yılında aldım, 98 model. Yani 19 senede 200 bin kilometre herhalde yapmıştır diye düşünüyorum. Aldığım kişi öyle söylemişti. Yani 500 binde yaklaşık. Bu arabaya pek bir şey yapmadım. Daha doğrusu yani motoruna hiçbir şey yapmadım. Sadece aldıktan sonra şanzıman biraz yağ atıyordu. Onun contalarını değiştirdim. Bir de aldıktan hemen sonra baskı balatasını değiştirmiştim galiba. Ama işte 300 bin kilometre falan oldu. Baskı balata hala yeni. Çünkü ben bu arabayı genelde uzun yolda kullanıyorum arkadaşlar. Böyle İstanbul trafiğine tabii ki maruz kaldığı da oldu ama ya bu 300 bin kilometrenin %90'ı uzun yoldadır. Çok geziyorum bu arabayla. Uzun yolda da araba yıpranmıyor. Yani kilometrenin tabii yüksek olmasından hepimiz endişe duyuyoruz. Ama eğer araba uzun yolda o kilometreleri yapmışsa bence çok da korkulacak bir şey yok. İşleyen demir ışıldar neticede. Yani bu arabayı eminim şu an bıraksam 6 ay çalıştırmasam 6 ay sonra yürütemem. Yani o seviyeye gelir. Ama her gün yola sürdükçe arabada kendini buluyor yolda. Sadece işte bakımlarını aksatmamak gerekiyor. Şimdi yakın zamanda bir yağ bakımı yaptıracağım. Çünkü 85 bin kilometrede yaptırmıştım en son. Genelde 4000 kilometrede yaptırıyorum ama il dışında yakalandım bu sefer. İstanbul'a geldik, sonra bir Kırklareli'ne gittik geldik derken kilometre biraz arttı. Yani en yakın zamanda yaptıracağım. Bir de arkadaşlar Rusya ile alakalı çok soru soruyorsunuz. Rusya videoları ne zaman gelecek diye. Şimdi o dönemde ne yazık ki ben çekimlerimi hep hikayeye yönelik yaptım. Yani telefonu dik tutarak çektim. Elimde bir sürü video var. Yani onlarla anca birleştirerek, sonradan ses ekleyerek veya yazı ekleyerek size sunabilirim. Tabii kardeşim benden daha güzel bir çekim yapmıştı. Böyle telefonu yan tutarak tamamen YouTube'a yüklemelik. İşte onun videolarını düzenlemek gerekiyor. O videoyu da düzenlediğimizde çok güzel şeyler çıkacaktır eminim. Çünkü çok çekim yaptık. Yani kardeşim yaptı.
Şimdi bu yolculuğumuzdan kesitleri ben Toros'un Instagram adresinde paylaştım. Öne çıkanlar kısmına sırasıyla ekledim. İsterseniz Instagram kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Orada öne çıkanlar kısmında bütün yolculuklar var. Çünkü ben bu sene 2 kere Rusya'ya gittim geldim. İkisini de yükledim oraya. Ama uzun YouTube videosu dediğim gibi biraz çalışmamız gerekiyor, düzenlememiz gerekiyor. Şu an telefonla çekim yaptığımız için de telefonun hafızaları dolu. Yani bilmiyorum nasıl yapacağız. İşte biraz vakit ayırmamız lazım. Ama kısa zamanda onu da sizlere sunacağız. Güzel şeyler çıkacaktır ortaya. İlk turumuz 16 gün sürdü. Tabii bu 16 günde yaklaşık 14.000 kilometre yol yaptık. İkinci gidişimde ben yalnız gittim. Yani kardeşim ve babam yoktu yanımda. Kazan'a gittim geldim, Tataristan'a. Yani bir hafta sürem vardı. 8 günde gittim geldim. 8.000 kilometre yol yaptım. Ankara'dan gitmiştim. Yani gidiş 4.000, geliş 4.000. 8.000 kilometreyi öyle 8 günde tamamlamıştım. İlk gittiğimizde tabii önce Kazan'a gittik. Oradan Moskova'ya geçtik. Oradan Petersburg'a geçtik. Yani Finlandiya sınırına kadar gittik. Oradan geri dönüp İstanbul'a gelmiştik. Gürcistan üzerinden yine. Tabii yolda çok maceralar geçti başımızdan. <laughs> Bunların hepsini o videoda anlatacağız. Şimdilik kısa bilgi olması açısından böyle bir paylaşım yapıyorum. Yani ben yolculuk yaptıkça sizi de beraberimde götürmeye gayret ediyorum arkadaşlar. Her yolculuğumu artık paylaşmaya çalışıyorum. Tabii hafta içi pek müsait olmuyoruz ama hafta sonları gezebildiğimiz kadar geziyoruz. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.